Arkadaşlar merhaba. Ankara Oto Pazarı'nda Renault dokuz Broadway piyasası ile birlikteyiz. Renault dokuz Broadway'ler kaça satılıyor arkadaşlar? Ne kadara veriliyor Renault dokuz Broadway'ler? Hepsini sizlerle birlikte çekeceğiz şimdi. Renault dokuz Broadway pazarı. Evet. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim beyler. Yani bir kanalın etkileşimi çok önemlidir. Yemin ediyorum şu kadar emeğin karşılığı sizden beklediğim bir yorum, bir beğeni, bir hype puanı, bir de abonelik yani. Başka hiçbir şey beklemiyorum. Bu bizim için yeterli. İçerik üreticiler için yeterli arkadaşlar. Bir de akşamları saat sekiz buçukta canlı yayında otomobil ilanlarını inceliyoruz. Nasıl araba alınır mı diye sorduğunuz modeller varsa ilan numaralarını hazırlayın. Bana sorabilirsiniz arkadaşlar hepiniz. Evet, şimdi başlayalım. Arkadaşlar şimdi burada bir tane Renault dokuz Broadway var. Spring mi bu? Broadway mi ya? Broadway değil mi? Broadway. Ne demiş abi? Değişensiz. Aa, muayenesi yeniymiş. yüz otuz beş bin lira diyor. Muayenesi de yeni diyor. Fransız değil. Uğur Gökçe ben.
Allah Allah.
Tabii.
Yanlış oldu o zaman.
Tanıyor musun beni?
Ne? Seni de görüyorum. Buralarda görüyorum ya.
Şimdi öyle mi? Broadway beyler. üç yüz yedi sizde mi? Güzel. Şimdi arkadaşlar bir bakalım, muayene yirmi dört aymış.
Canlı yayında arabaları tanıtıyordum. İyi ya müşteri şeye. Abi araba gitti.
Başkası sizde değil mi bu?
üç yüz yedi bizde.
Ha, üç yüz yedi sizde. Tamam. Broadway çekiyoruz sadece. Geç gelmişsiniz pazara.
Sabahtan beri burada. Sabah gördün mü?
E niye durdurmadın beni?
Sen şurada bir araba çekiyordun.
E çağıraydın ya beni. Çekerdik. Hem de kelepirmiş. Çekelim, dur onu. Evet, yüz otuz beş bin lira arkadaşlar bu Renault dokuz Broadway. İçi kilitli olduğu için çekemiyoruz tabii. Adamın arabasını zorlayıp açtıracak diye halimiz yok.
O da niye biliyor musun? Bak bizde çıkıyor şu an.
Beyler, Renault dokuz Broadway pazarına şurada. Selamünaleyküm abi. doksan üç model Spring yüz kırk beş bin lira demiş abi. Muayene var mı abi?
İki aylık var.
iki ay daha var. iki ay mı oldu? iki ay daha mı var abi?
İki aylık var. Yani on ikinci ayın on beşi.
Ha, on ikinci ayın on beşinde doluyor abi muayene, öyle mi? Tamamdır. Spring demiş arkadaşlar abi. Ee, yüz kırk beş bin lira diyor bu arabaya. Yani şöyle göstereyim beyler. Sağını, solunu, önünü, arkasını ben size bu arabanın. Yani alınabilir mi? Fena da dememiş fiyatına. Diyeceğim ama Spring bir boya istiyor gibi araba. Da falan şöyle.
Tamam mıdır arkadaşlar? Numarasını da çektim abinin ben. Renault dokuz pazarında bu arabayı. Beyler Broadway pazarına şurada bir tane daha Spring görüyorum. seksen beş model Broadway. Anam Fransız.
Broadway ne Spring'i?
Bu Fransız Broadway bu.
Tenisin kardeşi bu.
Aa şey bu.
Al hemen al.
Beyler.
Sıfır muayene, sıfır motor.
Bak bir şey söyleyeyim mi şu araba hakkında? Perihan Savaş'ın arabası buymuş, biliyorsunuz mu? Fransız Broadway.
La Uğur abi yavaş gel la. Bak inanırlar değil bak.
Yo gerçek ciddi söylüyorum. Onun arabası Fransız bir Broadway'miş. Yıllarca ona binmiş.
Perihan Savaşı. O zaman Perihan Savaşı.
Bakın beyler. Bunun göstergeye bir bakın. Böyle normal Broadway'ler gibi değil, gördünüz mü? Değişik bir göstergesi var bunun Fransız kasalarda. üç yüz kırk altı bin yüz elli dört. İnşallah orijinaldir. Orijinalse bu araba kırk yaşında la. Yılda on bin bile binilmemiş. Ee, göğüsü möğüsü görüyorsunuz beyler. seksen beş Fransız Broadway. Bunun direksiyonu falan farklı. Dikkat ettiniz mi? Normal Broadway gibi değil. Bizim Türk Oyak Renault'lar gibi değil yani. Onu söyleyeyim beyler size. Ne diyor abi? Fiyatını da sorarım ben size. Öldürtürürüm bu arabayı şimdi. Satılık Broadway seksen beş model demiş. Numarası burada yazıyor. Dur şimdi bir soralım şu arabayı kaç diyecek en son. Muayene yeni miydi? Patron. Muayene yeni miydi?
He?
Muayene yeni.
Sıfır sıfır acil.
Sıfır.
Tüp tankı iki bin otuz.
iki bin otuz. Motor şanzıman nasıl? dört.
Motor sıfır, komple sıfır.
Komple motor sıfır. Muayene de sıfır.
Evet, sana da bir fiyat veriyorum. Motor sıfır, muayene sıfır.
Kaç para?
Normalde yüz kırk beş yazdım. Senin takipçin özel yüz yirmi beş lira. Daha altı yok.
yüz yirmi beş lira.
Saydığım para.
Saydığım para diyor. Vallahi yüz yirmi beşe verdi arkadaşlar. seksen beş Fransız kasayı. Bakın. Aha numarası da burada yazıyor beyler işte arabanın. Tamam mıdır? Beyler Renault dokuz piyasası ile devam ediyoruz. Şurada Renault dokuz Broadway. doksan model. Selamun aleyküm. doksan model Renault dokuz Broadway arkadaşlar. iki yüz kırk dört bin kilometredeymiş. yüz yetmiş bin lira. Kilometre orijinal mi acaba? Boyası da yeni. yüz yetmiş demiş arkadaşlar. Orta kasa bu değil mi? Yok, orta kasa olamaz. Orta kasa makyaj. Panjur, far, orta kasa makyaj arkadaşlar. Jantlar ama jantiymiş ha. Jantlar o jantiymiş arkadaşlar. Dur şunun içine içine bir bakayım da ben Broadway'in. Vay yavrum vay. Şeyi falan görüyorsunuz değil mi? Egzozu falan. Abi arkadaş egzoz megzoz yaptırmış arabaya.
Çek abi içinde.
Çekeceğim. Şöyle önce dıştan bir görsünler de. Şöyle içini de görün beyler. Muayene ne zamana var başkan?
Abi Mayıs iki bin yirmi yedi.
Mayıs iki bin yirmi yedi, yani bir buçuk yılı var daha. Bir buçuk yılı var daha arkadaşlar bu arabanın muayenesi. Ha, momo direksiyon var. <laughs> Anam o ne? <laughs> Momo direksiyon arkadaşlar. Bayağı aa teybi nereye taktım böyle?
Teyp aldığımda da öyleydi ya, onu oraya.
Şeyi kapatmış. Buradaki havalandırmayı kapatmış. Buraya teyip takmış. Buraya ne? Ha, havalandırmayı da buraya almış. Allah, garip bir tasarım yapmış ha. Bunlar da havalandırma burada olur normalde beyler. Allah Allah. İyi. Fena değil. İçim içi de bu şekilde arkadaşlar. İşte arabanın son ne diyoruz başkan buna?
Abi son yüz altmış diyorum ya.
yüz altmış mı diyorsun buna? yüz altmış bin liraymış arkadaşlar. Bu araba son arkadaş şey yaptı. Şurada numarasını durdurup aa, bakmak isteyen, okumak isteyen varsa arabanın numarasını buradan şey yapabilir. Arkadaşlar Renault dokuz Broadway pazarıyla devam ediyoruz. Broadway, Spring, Fairway ne bulursam çekiyorum işte. Selamun aleyküm.
Aleykümselam kardeşim, buyur.
Nasılsın abi, iyi misin?
Vallahi sendeyiz.
Çekebilir miyiz? Ne abi, doksan yedi Renault R N'in bu?
R N'yi bro. Aynen.
R N tek nokta enjeksiyon dedikleri motor beyler bu.
Aynen.
Enerji motor diye geçer. seksen beygirlik motordur be arkadaşlar. Ne diyorsun abi fiyat?
iki yüz otuz artı pazarlığım var.
iki yüz otuz artı paz, eksi pazarlık. iki yüz otuzdan pazarlıklı düşecek yani abi.
Aynen.
on dokuz Çorum plaka. <laughs> Broadway'in ana vatanı arkadaşlar. Şeyi, Broadway'in yaratıldığı toprağı, şey ya, Broadway'in üretildiği topraklar yani, üretilmek için, satılmak için üretildiği topraklar diyeyim ben size. R N'nin içini ben bir çekeyim şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle içini bir göstereyim size. Ne diyorsun abi buna son? Var mı bir sıkıntısı abi? Hararet yapıyor mu?
Yok abi.
Yapmıyor değil mi? Hmm.
Güneş yanından ben boyattım.
Sen boyattın.
İlk tüpünü ben de attırdım bu arabanın.
O kilometre orijinal mi acaba?
Orijinal ilk tüpünü ben de attırdım. Üçüncü sahibiyim.
Üçüncü sahibisin abi.
Orijinal üçüncü sahibiyim.
E orijinal üçüncü sahibiyim diyor arkadaşlar abi arabaya.
yedi senedir belli bende.
yedi senedir sende abi.
yedi sene tüpü sıfır.
He. Son ne diyeceksin abi buna? R N'ye?
Pazarlık yok. iki yüz yirmi ya bırakın.
Pazarlıksız iki yüz yirmiye bırakırım diyor arkadaşlar. Abi Broadway R N i'yi. Tamam mıdır? Aha. Burada araba. Arkadaşlar şurada bir tane daha Renault dokuz Broadway var. Selamun aleyküm. Çekebilir miyiz? Ee, bir dört R N I mi bu? R N I iki yüz yirmi bin lira diyor arkadaşlar. Numarasını burada durdurayım ben size. R N I yani tutulanı, ben bana kızıyorlar R N I tutulmayanı diye de, R N'si tutulan diye de R N I'si tutulan arkadaşlar, bunun enerji motor seksenlik çıkar üstünden. Evet. iki yüz bin lira civarında piyasası var arkadaşlar bu arabanın.
Anadolu'da hala da popülaritesini yitirmedi arkadaşlar. Yıllardır neden yitirmedi? Çünkü sorunsuz, sıkıntısız bir motor var üstünde arkadaşlar. Parçası ucuz, ikinci eli hızlı. Hemen satılır. Ee, elde kalmaz şöyle şeylisi, bakımlısı, düzgünü. Ustam var mı bir sıkıntısı bu arabanın? Motorda, şanzımanda, şurada burada. Komple boyalı demiş arkadaşlar arabaya R N'yi. Son ne diyoruz peki buna ustam? iki yüz on mu olur diyor arkadaşlar. Bu arabaya da R N'ye de son iki yüz on olur diyor. Sahibi doksan dokuz model. Al iki yüz yirmi bin kilometrede. Arkadaşlar şurada bir tane Renault dokuz görüyorum. Tamam mı? Renault dokuz pazarı için. bin dokuz yüz doksan dokuz modelmiş beyler bu araba. Ee, başkan. Bu R N'yi mi bu? R L.
R L. Karbüratörlü.
doksan sekiz model arkadaşlar, R L.
doksan dokuz.
doksan dokuz model R L karbüratörlü arkadaşlar. Broadway motorlu yani.
yüz seksen beş binde orijinal kilometre.
Tamam.
Motor sıfır, ön takım sıfır, muayene sıfır, tüp sıfır, lastikler sıfır.
Tamam. Evet, şöyle bir bakayım arabaya. Önden, arkadan, yandan, sağdan, soldan beyler. Şeye. Boya değişen biliyoruz mu bunda?
Abi yüzeysel boyamız var.
Yüzeysel boyamız var diyor arkadaşlar. Bu arabaya da fiyatı nedir başkan bunun?
Abi iki yüz kırk lira diyoruz buna.
iki yüz kırk son ne diyorsun peki?
En son iki yüz yirmi diyoruz ayrım buna.
En son iki yüz yirmi diyormuş arkadaşlar bu arabaya sahibi. Şöyle numarasını ben bir çekeyim sizin için. iki yüz yirmi diyormuş.
Benim abi.
Ne kadar?
Hmm.
Abi beş yüz yetmişten pazarlığım var.
Otomatik.
Otomatik.
Tamam mıdır arkadaşlar?
Ön tak.
Beyler iki tane daha Broadway görüyorum. Renault dokuz görüyorum daha doğrusu. doksan iki modelmiş Broadway. yüz seksen beş bin lira demiş buna doksan iki Broadway'e. Değişen yok, muayene yeni demiş arkadaşlar sahibi. Şu Broadway'e. Tamam mıdır? Evet. yüz seksen beş bin lira Renault dokuz Broadway. Şurada hemen yanında bir tane de Spring var arkadaşlar. O Spring'i çekeyim size. Ondan sonra devam edelim. doksan üç modelmiş beyler bu Spring'de. Motor yürüyen sorunsuz diyor. Full bakımlı diyor. yüz yetmiş iki bin lirada fiyatı var. Numarası burada yazıyor. Ee, adamı arayıp sorabilirsiniz buradan beyler, işte durdurup not şeyi, videoyu. Bakın içini de size göstereyim. Kaç kilometredeymiş abi bu araba? yüz altmış iki bin kilometrede mi diyor? iki yüz altmış iki bin mi diyor? Vallahi oku yüz okuyamadım orayı da kaç dediğini de. yüz yetmiş iki bin lira fiyatı var arkadaşlar bu arabanın. Tamam mıdır beyler? Araba bu. Arkadaşlar şurada Renault dokuz pazarına doksan altı model bir tane Renault dokuz Spring görüyorum. Tamam mıdır? Ee, ne diyor abi buna bakalım. Renault dokuz Spring. Selamünaleyküm dayı. Sende mi abi bu? Bende değil diyor arkadaşlar. yüz altmış beş bin lira demiş.
Açamıyorum la ben. Bu Broadway'lerin kapısını ben açamıyorum ya. Kilitli mi açık mı belli de değil. Ama doksan altı model. doksan altı modelmiş arkadaşlar. Spring'miş. Fiyatına da ne diyor beyler bunun? yüz altmış beş bin lira diyor arkadaşlar. Şöyle çürüğü çarığı var mı sağından solundan ben bir bakayım şöyle etrafına falan. Geleceğim başkan, geleceğim. Şöyle görün siz de arabayı. Geliyorum. Geleceğim. Hmm. yüz altmış beş bin lira numara falan da yazmamış abi zaten bu arabaya, Spring'e. Arkadaşlar Broadway pazarına, şimdi Renault dokuz Broadway pazarına. doksan sekiz model R N diyor. iki yüz yirmi beş bin kilometredeymiş. yüz doksan bin lira fiyatı varmış. Makyajlı kasa Renault dokuz Broadway.
Abi hiçbir sıkıntı yok arabada. O bujiler, buji kablolarını falan hep yeni koydum.
Evet, şöyle göstereyim size için Renault dokuz pazarında.
Muayeneyi daha
iki yüz yirmi beş bin yedi yüz küsür kilo. Selamünaleyküm, sende mi usta bu?
buji, buji kablo.
Var mı bir sıkıntısı falan? Boya da için sormayacağım zaten kaç yaşında araba ya. Sıkıntısı. Muayene ne zaman usta?
O ne yeni bir buçuk aylık falan.
Hmm, muayene yeni diyor arkadaşlar. Bir buçuk aylık falan muayenesi var diyor sahibi. Şimdi usta son ne diyeceğim buna?
yüz doksan yüz seksen deriz abi.
yüz doksan yüz seksen civarı falan deriz diyor arkadaşlar Broadway'e sahibi. Tamam mıdır? Şöyle bir bakalım sağına soluna, koltuklarında falan yanık yırtık var mı? Ha, kılıf var zaten. Hmm. Tamamdır. Şimdi öyle. Tamamdır. Tamamdır.
Selamını söyleyene iki yüz altmış.
Tamamdır beyler. Gördüm. Güzel usta, güzel. Güzel. Tamamdır. Eyvallah. Kolay gelsin. Beyler, Renault dokuz pazarına şurada bir tane Renault dokuz Spring var. doksan dört model Renault dokuz Spring iki yüz doksan sekiz bin kilometredeymiş. yüz yirmi yedi bin beş yüz lirada fiyatı var arkadaşlar bu arabanın. yüz yirmi yedi bin beş yüz lira diyor. Sahibi de burada. Ee, Renault dokuz almak isteyen varsa şey. Selamun aleyküm. Sende mi usta? Spring sende mi?
Evet abi.
Var mı sıkıntısı bunun? Hmm. Muayene ne zaman ha? Sıfır, yeni yapıldı muayenesi de. Son ne diyoruz usta buna? yüz yirmi. yüz yirmi liraymış arkadaşlar bu araba son fiyatı. Tamam mıdır? Alın şöyle numarasını çekeyim, şuradan da gideyim.
Tekrardan şuradan arayabilirsiniz beyler. Arkadaşlar Renault serisine. Onları usta otopazarına çekeceğim. Geliyorum. Şu yüzlükte şeyi bir çekeyim, geleceğim birazdan. Ee, doksan dört model Renault dokuz Spring demiş. Numarası burada beş yüz kırk dört yedi yüz doksan dokuz diye devam ediyor arkadaşlar. Renault dokuz serisinde Spring. Evet. Fiyat nedir?
yüz elli.
yüz elli bin liram bu. Bu yüz elli bin liraymış. Muayene ne zaman usta bunda?
Muayene yeni Uğur abi.
Sıfır abi bunun muayenesi. Motoru da sıfır, aküsü de sıfır, lastikleri de sıfır abi.
Muayenesi sıfır. Motoru da sıfır, aküsü de sıfır, lastikleri de sıfır arabanın.
Evet abi.
Vay yavrum güzel. Ee, son ne diyeceğiz buna? İçine içine bakayım şunun kadifi.
Kırığı da yok abi, açıp bakabilirsin.
Ah, hiç sevmiyorum şu Renault dokuz kapısını açmayı ben ya.
Açayım abi. Ben açamadım. Şu düğmeyi kaldırıyorsun.
Şurada.
Ha.
Ha.
Buyur abi.
Şimdi
Koltuklarını kaldır abi. Yırtık yok.
bakalım koltukları kaldıralım. Harbiden yırtık mırtık yok koltuklarının, yırtık altını.
Göğsünde de kırık yok abi.
Göğsünde de kırık yok arkadaşlar arabanın. Evet, şöyle size göstereyim beyler Renault dokuzu. Güzel. Kılıf kılı güzel. Arabanın şeyi makyajı güzel. Beyler. Son ne diyorduk buna?
Abi yüz kırk beş senin şeyinden.
yüz kırk beş bin liraymış beyler.
yüz kırk abi sana.
yüz kırk oldu. Daha da düştü. yüz kırk bin lira arkadaşlar bu doksan dört model Renault.
Akünün garanti belgesi de duruyor.
Aküsü de garanti belgesi duruyor arkadaşlar. Motor yeniymiş. Muayene yeniymiş.
Dört lastik sıfır.
dört lastik, harbiden kışlık lastikler de sıfır arkadaşlar. Her şeyi yeni diyor beyler. doksan dört model Renault dokuz Spring. Şöyle numarayı tekrardan çekeyim. Burada durdurup arayabilirsiniz arkadaşlar. Bir de motor içine bakalım şunun.
Çürük yok. Akünün şeyleri duruyor, poşetleri duruyor. Tüm kablolar, mablolar, bakımları, hortumları tüm yapılmış.
He, tamam. Buji, buji kablosu falan, distribütörü de yeni değişmiş. Bobini mobini. Güzel. Tamamdır. Kasada şey, şasede falan bir şey var mı, podyede şasede?
Şaselerde miyim işlem yok abi ama dışında boya çıkar tabii.
Ya boya sormuyor zaten. Boya soran daha bakmasın yani, gitsin şey yapsın ya.
Bir kampanyalı da arabamız daha var.
Geliyorum ona geliyorum şimdi, dur. Tamamdır beyler. Bu araba bu. Arkadaşlar Renault dokuz pazarına. Dayı selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin yeğenim.
Hoş bulduk. Orta kasa Broadway dedikleri Broadway var arkadaşlar burada. Ee, ne diyorsun dayı buna?
Buna iki yüz diyorum da yüz seksen yüz doksana veririm.
yüz seksen yüz doksana verim diyor. Broadway dayım.
doksan dört model. Motor yeni yapıldı, sıfır motor.
Do Motor yeni yapıldı diyor dayım. Sıfır motor diyor arkadaşlar bu arabaya. Evet, şöyle bir bakayım. dört. Muayene ne zaman dayı?
Muayenesi iki bin yirmi altının on birinci ayında.
iki bin yirmi altının on birinci ayındaymış arkadaşlar muayenesi de. Bu arabanın şöyle önünü, arkasını, sağını, solunu bir göstereyim arabanın ben size. Hatta içini de çekeyim, içini de çekmedim demeyeyim bana.
Şöyle. Memleket nere dayı senin? İyi belli. Zaten şiveden belli dayı bizim buralı oldun. <laughs> İç Anadolu adamı. Şöyle göstereyim beyler. Güzel la.
Çok temiz içi.
Tamamdır. Dayımın numarayı da çekeyim ben, Renault dokuz Broadway.
Numara yok da ben söyleyeyim.
Şu Bora'dan arasın mı?
He, Bora'dan arası. Burada benim. Bizim.
Baba oğul değil mi? Zaten nasıl benziyorsunuz abi var ya maşallah <laughs> aynı. Beyler şu Bora'daki numara var ya bak Broadway için dur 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 şuradan çekeyim ben. Broadway için şu numaradan arayabilirsiniz arkadaşlar bakın. Şu numaradan ulaşın.